Herkese merhabalar. Güneş Çiftliği'ne hoş geldiniz. Bugün biraz hızlıca geçecek bir gün. Çok yoğun tempolu geçecek bir gün. Şimdi hemen ahıra geçelim. Bizim Minnoş hayatının ilk gününde sütün yerini çok iyi keşfetti. Şu anda cukcukluyor, kahvaltısını yapıyor. Doğumdan bir gün sonrası. Gayet cabbar, becerikli bir kız bebeğimiz oldu. Şirin de bayağı alıştı ona, emzirmeye bayağı alıştı. Dün <laughs> bayağı tekme atıyordu ama bugün artık tamam, yani çok sıkıntı yaratmıyor. Durumlar böyle. Biraz ufak tefek, annesinin ilk bebeği olduğu için muhtemelen. Ama annesi de böyle doğmuştu. Yani annesi bundan biraz daha kiloluydu ama böyle kemikli bir buzağıydı. Yani jerseylere göre kemikliler. Jerseyler daha ince yapılı oluyorlar normalde ama Şirin de bayağı kemikli bir buzağıydı. Bu buzağının da ön bacaklarına bakılırsa arka ön bacaklar daha <laughs> bedeninden daha iri. İnşallah güzel bir bebek olur. Bakalım, büyüteceğiz onu hayırlısıyla. Gelişimini yakından takip edeceğiz. <laughs> O karnını doyura dursun. Ben de diğer işlerimi yapayım ahırda. Bugün gerçekten çok yoğun tempolu bir gün. Eski oturduğumuz yere gitmemiz gerekiyor. Orada bıraktığımız bazı eşyalar var. Onları alıp çiftliğe getireceğiz. O yüzden ahırda çok fazla oyalanamadım. Haliyle görüntüde çok alamadım. Şimdi yola çıkıyoruz. Çiftlikten önce yaşadığımız evimizin ve ahırımızın olduğu yere geldik. Burada birkaç tane eşya bırakmıştık. Onları alamamıştık. Şimdi bugün onları alacağız. Gelmişken size benim ineklerimin eski ahırını, yani aslında kümes ama biz onu ahır yapmıştık. Onu da göstereyim. Şu tahtalar falan içinde böyle hayvanları bağladığımız şeylerdi. Ahırın içini göstereceğim. Doruk, önümden çekilir misin? Evet, böyleydi. Kınalı şöyle burada duruyordu. Güneş böyle onun yanında duruyordu.
Ceylan şuralar.
Ceylan yok, Şirin orada duruyordu en sonda. Ceylan da şöyle şu çuvalın olduğu yerdeydi.
Rima nerede duruyordu?
Rima doğduğu zaman evet en köşeye koymuştuk.
He, güneş yoktu o zaman silmiş.
Güneş ölmüştü ya, evet. Aynen.
Evet, ben çıkıyorum.
İşte böyle bir ahırdı burası. Yani ahır değildi tabii, kümesti ama bu şartlarda biz o hayvanları baktık. Elimizden geldiğince en güzel şekilde bakmaya çalıştık.
Anne burayı eskiden tavuk
Altlarına yatak almıştık. Kauçuk yatak. Onu seriyorduk. Üstlerin işte onun kauçuk yatağın üstüne de yaprak falan atıyorduk böyle şey olsun diye. İşte ezilmesin, darbe almasınlar diye. Yazın <laughs> vantilatör, klima çalıştırıyorduk. Kışın da elektrikli soba <laughs> yakıyorduk üşümesinler diye. Böyle garip bir hayvancılık serüvenimiz olmuştu burada.
İşte böyleydi. Böyle küçük bir alandı burası. İşte otları şöyle brandaların altında saklıyorduk. Bazen öyle bir fırtına çıkıyordu ki otları falan alıp götürüyordu. Otlar ıslanıyordu işte, brandayı alıp götürüyordu. Gitmeden önce de tabii o zaman çiftlik falan yok. Öyle çiftliğe taşınma gibi bir şey de yok. Buraya böyle lif kabağı ekmiştik. Onlar da oldular. Bir posta aldık. Bunlar da şu anda hali hazırda olmaya devam edenler. Çok güzel bir bitki gerçekten. Hatta evde kullanmaya başladık. Hem duş alırken hem bir tanesini de böyle bulaşık için kullanıyoruz. Gerçekten çok güzel. Seneye çiftliğin her yerine ekmeyi düşünüyorum. Burası böyleydi. Yani yaklaşık 2 dönüm galiba yanılmıyorsam. Öyle bir alan. Bir şekilde yapıyorduk bir şeyler işte. Yani yeter ki isteyin. İstedikten sonra her yerde her şey mümkün gerçekten. Ama tabii taşındığımız için çok sevinçliyiz, çok mutluyuz. Taşındığımız için oraya. Çünkü hayvanlar burada çok da istediğimiz gibi refah seviyeleri düzgün şekilde yaşayamıyorlardı. Ama artık çok şükür her şey düzenli, nizami. İnşallah <laughs> böyle devam eder. Öyle diyelim. Murat Bey'i bugün bol bol çalıştıracağız. İşte bu brandalar toplanacak, atılacak bazı şeyler var. Onları atacağız. Pire olmaz burada. Pire yok burada. İşte yukarıya çiftliğe çıkması gereken şeyler var. Onları çıkartacağız falan derken bugün buralardayız. Ne yapıyorsun? Biz bağlamıştık değil mi onu oraya? Eski evin oradaki işlerimizi bitirdik. Ahıra geldim. İşte tabii şimdi ahır işleri var. Taze annemiz bebeğini seviyor. Sağım yapacağız. Bebeği doyuracağız tekrar. Bakalım. Şirin'in meme korkunç bir durumda. Çok korkunç şekilde ödem yaptı. Farklı böyle bir yamukluk var. İnşallah farklı bir sıkıntıya dönüşmez. <laughs> En korktuğum şey mastit biliyorsunuz. Her zaman söylüyorum. Umarım bu hayvanda hiç bu mastit problemini yaşamayız. Aşısını falan yaptık doğumla beraber ama inşallah sorun olmaz hiçbir şekilde. Ne şimdi ne de sonra. O yüzden ben hemen sağıma geçeceğim. Memesini bir yıkayayım Şirin'in. Meme korkunç bir halde çünkü gerçekten çok da canı yanıyor. Çok ödemli, çok şiş. Bebeğin emmesini çok istemiyor. Yavaş yavaş sağımını gerçekleştireceğiz bakalım. Sonrasında da zaten diğer ineklerin sağımını yaparız. Yedirir, içiririz. Günü bitiririz diye düşünüyoruz.
Sonunda koyunlar gidiyor. Koyunları almaya geldiler. Şimdi onları yükleyecekler. Ben de böyle kısa bir çekim yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem tabii. Oo, kocaman bir traktör giriş yapıyor arka kapıdan. Allah Allah. Neyse, herhalde onu yükleyecekler. Eşeğe de götüreceklermiş bu arada. Bakalım nasıl yükleyecekler, vallahi bilmiyorum ama şöyle bir gidelim bakalım. Kendimizi güvenli bir yere alalım. Dilerim. Neyse ben bir gideyim.
Bunları yani elle atacağız. Mecburen.
O eşek açıyor ağzıyla.
Hoş geldiniz. Sen de hoş geldin.
Aleykümselam. Böyle yanaşabiliriz belki ya.
Bana bak. Elle atacağız elle.
Tamam oğlum, ben sakat adamım. Bunlar 100 kilo vardır.
Tamam da elle atacağız yani. O yüzden ha,
Elle
Ona zor olur.
yapacak bir şey yok.
böyle
Salmonlar katiyen yüklenmez.
şu,
Bunlar çok yabani kaçıyorlar. Çok felaket
Bak.
Valla.
kaçıyorlar.
Şimdi içeride bir gireyim dedim. <laughs> Hemen şeye başladılar.
o zaman şuraya kadar yanaşırım.
Ha, kapıdan tutacağız.
Atacağız.
Artık yardım edeceksin abi.
Yok ya, yaparız bunu, ne
Eşek nasıl?
Bu
var ya?
Eşek uysal.
açılıyor mu?
Eşek yaramazlık yapmıyor.
Tabii.
Bak buradan açabilirsin.
Sen bir ayarla bunu da.
Aynen tek tek Barış.
<coughs> Eşek kapıyı açtığı için bağlı.
Yanaştırsın da traktörü.
<coughs>
Alo.
Eşeğin bir ısırma şeyi falan.
Hayır, yok.
Dur. Lan.
Biz
Yaramaz bir eşek değil.
Hele.
kafayı çuval geçirip öyle yüklemiştik bir kere.
Lan.
Eşek sadece ineklere huysuzluk yaptığı için burada problem yaratıyor.
Isırıyor mu?
Isırmıyor da.
İnekleri kovalıyor.
Ne diyor ya? Bizde de bir buzak var koyunların içinde.
Onlar bir şey yapmaz.
Bir tane o da zaten. Hadi abi yanaştır be. Yanaştır. Oralarda yükleyen nerede yükleyeceksin orada?
Orada yer yok, evet.
Traktörü nasıl yanaştıracaksın oraya? Allah.
Traktörü yanaştırmaya çalışacaklar. Yani diğer türlü yakalayıp atamaz mısınız içine acaba?
Zaten öyle yapacağız mecbur.
Ya ben nasıl yakalıyorum atıyorum.
Aynen.
Ben öyle yapıyorum.
Biz tek tek yakalamıştık bir kere.
Ben sürekli yakaladım.
Ya biz de uğraşmayalım işte, hepsi birlikte yükleyelim diye biz de onun için.
Bunlar çok şey ya.
Ya biz de alışık senin dediğin gibi elle bir şey yapmaya da.
Gel. Gel.
İlk bunu koyalım.
Olur mu en sonu?
Gel gel. Gel.
Doğru diyorsun koyunları.
Gel. Gel. Gel.
Gerçi bunu koysak daha mı iyi olur?
Ama onları ürküp
Bağlayacaksanız bunu baş tarafa daha iyi olur o zaman.
Bağlayacağız. Belki koyunlar onun yanında durur.
koyunlara karşı şey var mı abla?
Yok, kötülük yapmıyor koyunlara.
Koyunlarda yok. Sıfır.
İneklerle ilgili problem var. Yine de o buzağınızı koruyun ama her ihtimale karşı.
Gel bakalım. Lan bu daha genç ama galiba ya.
Genç ya.
3 yaşındaymış bu.
Dur, dur, dur. Hakan da kısıyor ha.
Bunun kemeri yok mu?
Vardı herhalde değil mi? Şey, şeyde
Dur, bırak abi.
Bilmiyorum ki.
vardı.
Vallahi bir çullar bir şeyler var ama gider şeyde aynen.
Ben bakayım ona. Bakar mısın?
Ben çok anlamıyorum.
Ayağı da uzundu. Kestik ama anladığımız bu kadar.
Bu kadar becerebildik.
Bayağı uzundu böyle.
Çok kötüydü ayakları.
İyi kesmişsiniz değil mi?
Bu kadar yapabildik ya.
Yani iyi kesmişsin daha.
<laughs> Nalbantlıktan çok anlamıyoruz.
Rahatlamış.
Oğlum ezer köpeği, eşek var burada.
Onu götürür müsün, bağlar mısın lütfen?
Gel ben sana vereyim aşağıda bir tane daha. Benle gel.
Bir tane çuval getirdim.
Çuval mı?
Bunu arabaya öyle bineriz dedim bugün.
Tamam.
Şimdi onu atlar mı diyorsun?
Gel.
Garip son son yine tüylerini böyle <laughs> bakım mı yapıyor? <laughs>
Bana seni götürmesin yukarı doğru bak. Koşuyor.
Ay dur çekil, çok komik hareketler yapıyor.
Ben bir daha eşek bir şey yapmadım.
Diyorum koyun arkasına atınca yan.
Az daha gel öyle gel. Memnun kaldıysan bırakayım sana.
Hayır.
Sıkıntı, memnun kaldıysan bırakayım sana.
<laughs> Hayır. İneklerime çok kötülük yapıyor.
Dur tamam. Dur sen.
Şey yapalım abi bak böyle yap.
Yok şey yapalım.
Bu kayışından geçir bak böyle yap.
Bak doğru söylüyor. Biz
Madem yapacaksın sen.
Tamam.
kafasına geçiriyoruz ama doğrusu bu.
He, böyle yap. Kayışın altından geçir.
Öbür türlü nefes alamaz.
<laughs> Biz kafasına geçirmiştik ya.
Acemilik oluyor.
Geçir abi kayışın altından çek. Çek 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 çek. Barış çık bakayım yukarı. Kasaya.
Tamam gel.
Bir tane balya koyalım mı şuraya?
Ha, balya koyalım mı?
Ha onu koyalım sen.
Olur, bu alabilirsin.
Ot da koyabiliriz.
Şey daha iyi olur herhalde saman.
Tamam tamam dur bir şey yok bir şey yok.
Daha sert ya.
Belki basar rahat şöyle.
Bir şey yok bir şey yok.
Bu erkek mi kız mı ya?
Erkek.
Gel. Gel hadi.
Barış sıkı tut.
Gel.
Hadi bakayım. Çek Barış'ın oradan. At lütfen ön ayağını.
Tamam.
Bir daha.
Ay.
Dur mübarek hayvan dur.
Dur biraz. Gel.
Hadi bakayım.
Hadi abi. Heh.
Bir daha.
Sen de fazla güvenme kendine.
Tamam bu kadar olur.
Yok öyle tekme atma huyu yok.
Çık bağla. Bağla bağla bağla.
Hay Allah'ım.
Ben bağlayayım sana.
Şuraya yandan bağlarız.
Nereye bağlayacaksın?
Önde bir yer var mı?
Böyle 10 numara oluyor. Doblo'yu da getirdim ben ya.
Abi her türlü hayvan ticareti yaptım da eşek ilk defa yapıyorum bak.
<laughs>
Harbi eşek ilk defa yapıyorum. Her türlü hayvanı taşıdım. Kuşundan tavuğuna.
Şimdi bunları tek tek atacağız ya buraya.
Heh.
Kaçarlar bu tarafa doğru.
Şey yap abi. Olmadı ileri alır.
Kapağı yok mu bunun?
Aynen öyle yapalım.
Kapağı şey yaparız.
Tek tek getirelim.
Hı.
Attıkça. Yanaştırız oraya kadar. Kapının orada.
Ha, bence de mantıklı olan.
Aha. Dur abi.
Şey yapabiliriz aslında. Tek tek de gelebilir oraya.
Bak çok güzel kırpmışsınız diyor adam ya.
Tabii süper değil mi?
Öyle diyor, ne bileyim.
<laughs> Muhteşem. Nasıl yani? Kırpılanı gerçekten güzel mi kırpmışız?
Niye gene kırkılmış abla, en tüylü durmasından iyi. Daha ne istiyorsun?
Bir taneyi yapabildik ama yapamadık yani.
Gene makineyle yapmış abi.
<laughs>
Ben o kadar çobanım, ben makineyle kırkamıyorum.
Bunlar normalde böyle elle böyle yem falan alsak peşimize gelir mi? Gelmez mi?
Hiçbir şekilde gelmiyorlar.
Bana zor alıştılar yani, o da yem veriyorum, o yanlarına geliyor mu?
Sen yanaştır abi öyle.
İlk geldiğimde çok kötülerdi.
Valla ben atamam, benim belim
Ben atarım, ben atarım.
Biz abiyle açacağız.
beraber atmamız lazım.
Ben
Kasada Barış duracak öyle.
Ameliyat olduk daha yeni.
Bu da.
Garip gidiyor tekrar. <laughs> Umarım geri gelmez diyeceğim ama yani bir üzülmedim de değil.
Hadi gel.
Alışmıştım ona. İşte ineklere bazı yaramazlıkları var.
Kıracak.
Onlar olmasa aslında ilelebet kalabilirdi bu çiftlikte. Ama ineklere gerçekten problem yaratıyor.
Kendine dikkat et. Kendine dikkat et.
O yüzden <laughs> maalesef üzülerek de olsa onu yolcu ediyoruz.
Ya kapak açılıp bırak açılıp açılıp.
Umarım gittiği yerde buradan daha mutlu olur.
tamam böyle iyi.
İyi mi?
İyi, kapı açacağız ya.
Tamam mı? Barış.
Ama senin koçu ben tutamam bak söyleyeyim.
Ya onu hallederiz, o kolay.
Ya atmaya yatarım.
O koç değil ya, o dana.
Koçu hallederiz.
Hayırlısı bakalım.
Şuradan çekeyim.
Nereye?
Tek tek almıyoruz mu? Uy.
Dur.
<laughs> Beraber tek tek atacaktınız.
Gel. Moruk.
Ben bunu tutayım.
Böyle tut.
Bırak abi bana.
Havaya kalktığına bakma sen. Dur abi dur dur.
Beraber beraber.
Kendini şey yapma dur. Neyse.
Bunlar ağırdır. Bunlar kırkılması lazım.
Bunun tüyü abi. Sen.
Sadece bir tanesini kırpabildik.
Tut abi.
Bir kapıyı kapatalım.
Hemen kapağı yap.
Tamam gel abi böyle sen.
Abi gel böyle sen.
Gel gel gel.
Atlar mı?
Sanmıyorum. Barış sal sal. Abi o taraf.
Yok, onlar vurucu değiller.
Normal şartlarda atlamamalar lazım. Tek tek getirin abi. Onlar şimdi iki tane olunca
Ay, ay, ay. Ay o neydi? <laughs> O neydi hakikaten?
kafamdan aşağı indi.
Ne oldu lan?
Atlıyor atlıyor dedim.
Ne yapacağız?
Atlar.
Bir şey diyeceğim, bunlar giderken
Bağlayacağız mı?
Ayaklarını bağlayalım.
atlarsa.
Bağlayalım mı?
Aha.
Dur o zaman. Lan ip tut.
Top gibi tutuyordum az kalsın.
Bak yerde var. Ay kafanızdan aşağı atladı resmen.
Dur abi dur. Abi yere girdi ama.
İyi ki sakatız diyoruz.
Sen bir tut, ben bir şey.
Al. Gel.
Ay ay ay.
Ay
Bir yerleri kırılmasa bari. Ay çok felaket bunlar.
Dur onu da alayım.
Kapı diye bir şey kalmadı hayırlı.
Abi kapıyı açsan kapıyı. Nereye gideceğiz?
Neyse o gelir gelir.
İp bağlayalım mı?
Ya bu kadar işte şeyler.
Gel gel gel.
Ben tutayım. Bağlayacağım mı?
Abi sen halledin iple. Ben tutarım ya.
Nasıl bağlayacağım?
Ama biz bağlamayı da bilmiyoruz.
Şey yapsak acaba branda gibi bir şey olsa
Böyle size. Heh.
Yine atlarlarsa ne olacak?
çekeriz üstüne bunun da.
Branda var burada.
Var da ya yine atlamaya çalışırsalar?
Atlayamaz brandada.
Üstü kapalı oldu mu?
Şöyle çekeriz.
Bence onu içeri atalım şimdi.
Büyük bir şey mi var?
Aa burada hemen.
Tamam.
Büyük.
Ama eşeğin orayı nasıl brandayla kapatacaksınız?
Eşeği de komple kapatır.
Onu da tut sen.
Eşek yatar ya.
Dur onunla gelsin o da.
He? Valla.
Ne oldu oğlum?
Eşek yatar.
Hakikaten.
Al bağlayacağız.
Yatmasa da olur.
Burası var.
Sen brandayı ver abi de bir baksın da.
Ayakları dursa olur.
Tabii bağlayayım.
Yok yok bunları da bağlayacağız abi. Bağladım.
He.
O kadar bilmiyoruz işte olayı.
Dikkat et çenene ama bak.
O kadar Fransızız. <laughs>
Oo var bak bu olur ha.
Bir daha dola. Bir daha dola abi. Heh. Şimdi düğüm at.
İyi ki branda getirmişsin Murat.
Ha.
Ben
Heh.
Şey orada mavi var. Mavi, büyük mavi branda var. Onu kullanabilirsiniz.
Baba mavi var mı? Ha.
Nereye gideceksin?
Şey de var, mavi de var.
Bana bak. Abi.
Daha küçük sanki daha iyi.
Ha. Bilmem.
Mavi değil mi? Kafana atlamasın lan yukarı.
Bu çok mu?
Daha iyi.
Olur mu?
Hı?
Ne bu?
Bu bağlama yemiyor.
Eşek atlar var.
Gel.
O zaman
Buradan bağırıyor bana.
şöyle komple saralım.
İyi kırılmadı bacakları ya.
O üstü atlayamaz.
Gelin işte.
İnşallah. Bir yerlerden bağlasak ama daha mı iyi olur?
Tut gel gel. Gelin bence.
Ha.
Mecbur bağlayacağız. Kapar.
Yani gergin olursa en azından.
Lan bağladım lan. Böyle bağladık mı bir şey olmaz ya.
Kanka böyle hayvan gidemez.
Şey var, ip var.
O da doğru. Ha.
Mahvolur gidene kadar.
İçinde ip var abi.
Al.
Bak burada ip var.
Burada bir ek yeri var da. Dikkat edelim. Yanaşma sen de.
Bak.
Beraber.
Dur sen şey yapar.
Onu da koy.
Kapat kapat.
Abi.
Bu arada ipler elimde.
Değil mi?
Bağlarsanız eğer.
Sen varsa
Nasıl kapıya kadar?
Ulan mübarek hayvan kapıyı kırmış.
Atan senin dışarı.
kapı mapı.
Ay çok, o da oradan çok kötü atladı. İyi kendisi kırılmadı.
Gebeyse işte sıkıntı. Düşer.
Yani işte sizden geçen gelip koç almıştık ya. Gebe ise de o kadardır yani.
Ondan sonra mı? Ha, yakında ya.
Hı hı.
O bir şey olmaz.
Artık.
Daha eski olsa ama düşer yani.
Hmm.
Düşürür.
Şurada bir koyun var garibim duruyor da duruyor.
Abi tek tek niye getirmiyorsunuz?
He?
Zorlamayın kendinizi. Aman abi aman. Bak ben belden patladım.
Ay şuna bak.
Habere koyun şimdi.
Nereye oğlum nereye?
Ayaklara bak.
Burada ben varım ha.
Kulaklarından mı tutsan ne yapsan?
Koyunlara benziyor.
Yok yok.
Nereye gidiyorsun nereye?
Yavaş yavaş abi. Dur bekle.
Tamam.
Tutuyorum da nereye tutuyorum ben
Sen
Dükkan
onu anlamadım.
bunları nasıl kırpsan lan?
tamam hadi gel.
Bunları baban kıracak.
Eline dikkat et.
Bunları baban kıracak oğlum ben değil.
Kırkım bizim işimiz.
Bunları bilmem artık. 10 kişiyle mi tutarsın?
Hadi. Hadi. Hop bismillah. Bu muydu garip olan?
Yok garip olan yaz.
Tırnakları falan da çok kötü bunların. Hastalık mı yani normal mi?
Onlar da kesiyor. Yok değil.
Değil değil mi?
Yatmakla alakalı. Çok fazla kapalı kalmış.
He. He.
Ama bunlar bu dağda kaybolur zaten.
Yo gidiyorlar kendi başlarına, ondan sonra geri geliyorlar.
Otluyorlar.
Otluyorlar ama şey çiftliğin her tarafı kapalı ya. Gidemiyorlar dışarıya.
Yani dağları kapalı değil mi?
He he, aynen her yer kapalı. O yüzden çıkamıyorlar.
Sıkıntı yok. Branda işi iyi oldu abi. Ama
Tamam daha 3 tane var. Ama bunlar zaten bizim koyunlar görecek ya.
heh. Topuk.
Oh.
Hepsi korkar.
Var şunda çivi var galiba. Bak şeyde.
Vida var vida.
O düşenler inşallah sabaha çıkar. O bak orada çiviler.
Sizin kafanıza düşen o yumuşak düştü de öbürü çok sert düştü.
Evet. Ne yapıyorsun sen?
Gel kapıda ben kapatayım kapıyı.
Hıt.
Koçu tut.
Vuruyor mu abi?
Dur dur.
Dur sen bekle kapıda.
Adam onu yükleyin de.
Hazır mısın?
Bunu da alın. Dur dur el koşturma lan.
Açıyorum. Hadi gel.
Ya Barış.
Ay koç mu vurdu?
İş karıştırıyorsun olmuyor.
Gel.
Çiğ
Öyle olur mu oğlum?
Çetin koç mu geliyor?
Abi sen bunu al.
Kapıyı niye kapamıyorsunuz?
Bence de ben bunu alayım, sen koça bak.
Dur az dur öyle. Tamam gideceğim de nereye bu?
Ay nasıl vuruyor?
Tamam. Bırak sen bana koçu. Nereye gidiyorsun nereye?
Koç o kadar büyük değil ya.
Aldım.
Büyümüş.
Bırak abi. Hop hop.
Hadi. Abi gel şimdi.
O koçu nasıl bindireceksiniz ya?
Fena yoruldu.
Ne?
Mesele burada.
Koçu nasıl bindirecekler?
Sen şimdi seyret filmi.
Dehşet bir şey o ya.
Kanka film Barış arkadan destekle abi.
Neyi?
Koçu. Hadi.
Onu veriyorum da.
Ben de buradan. Sen ön ayaklarından abi.
Ay.
Kaç oğlum arkamdan.
Kaldır kaldır. Barış.
Ah. Kazaya gitti.
Çarptı mı?
Yok benim.
Ne? Omzum vurdu. Kapa kapa sıkışsın.
Şimdi o tamam. Hayırlı olsun.
Oh.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eşeğin şeylerini de ver abi sen.
Ya ben zor olacağını biliyordum ama bu kadar olacağını
Örtüsünü.
Bir dinlenin ama birazcık.
bilmiyordum.
Çok yoruldunuz çünkü.
Yok.
Arkadaş bir de diyor.
Evet arkadaşlar, koyunlar gitti. Kaldık ineklerimizle baş başa. Yani açıkçası derin bir oh çektim koyunlar gittiği için. Çünkü en büyük korkum koyunlardan ineklere bulaşabilecek bir hastalık varmış. Değişik bir ismi var, tam telaffuz edemiyorum. O hastalığın hayvanlara bulaşmasından korktuğum için koyunları çok istemiyordum. Hep de dile getiriyordum zaten. Ama şimdi yani kısmen içim rahat etti. Şimdi bizim görevimiz koyunların olduğu yeri güzelce dezenfekte etmek. Sonrasında da orada yapmayı düşündüğümüz farklı plan ve projelerimiz var. Orayı o şekilde değerlendiririz. Evet, kaldık kızlarımızla baş başa. Eşeğimiz de gitti. Sadece ineklerimiz, köpeklerimiz, tavuklarımız falan kaldık işte. Tavus kuşumuzun da başına kötü bir olay geldi. Normalde tavus kuşumuz gunk olmuştu. Ama hem yumurtaları boş çıktı hem bir gece ansızın bir tilki ya da çakal bilmiyoruz. Onu alıp götürmüş, çok üzüldük. Şimdi erkek tavus kuşumuz tek kaldı. Tekrar dişi almayı düşünüyoruz ama henüz bulamadık. Yani eğer varsa bildiğiniz ya da satışını yapıyorsanız bizimle irtibata geçerseniz bir değerlendirmek isteriz, bakmak isteriz. Dediğim gibi hani bulamıyoruz çünkü. Şimdilik çiftlikte durumlar böyle. Sağımlar falan da bitmişti zaten. Artık günü bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Videomuzu beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız da çok memnun oluruz. Her zaman söylediğim gibi. Bizim için gerçekten çok değerli çünkü yorum ve beğenileriniz. Böyle. Bu minnoşla bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.